Amasya'da tiyatro oyuncularını taşıyan minibüsün seyir halindeki tıra çarptığı feci kazada hayatını kaybeden tiyatro yapımcısı Tolga Güleryüz memleketi İzmir'de son yolculuğuna uğurlandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hayatını kaybeden Tolga Güleryüz, Burak Topçu ve Özgür Karataş'ın cenazeleri işlemlerinin ardından ailelerine teslim edildi. Tolga Güleryüz içinse memleketi İzmir'in Çiğli ilçesindeki 700. Yıl Osmanlı Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Ayakta durmakta güçlük çeken acılı anne Medine Güleryüz'ü yakınları teselli ederken baba Ergül Güleryüz ise oğlunun tabutuna sarılarak gözyaşları döktü. İzmir İl Kültür ve Turizm Müdürü Murat Karaçanta ve Devlet Tiyatroları Genel Müdür Yardımcısı İbrahim Aktürk de cenazeye katılarak Güleryüz'e karşı olan son görevlerini yerine getirdi. Tolga Güleryüz ailesi, yakınları ve sevenlerinin dualarıyla ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Doğançay Mezarlığı'na defnedildi. Pek çok oyuncu da yapımcı, yönetmen ve ışık tasarımcısı olarak görev alan Tolga Güleryüz, Baş Belası adlı son tiyatro oyununda ise ışık tasarımcısı olarak görev almıştı. Amasya'daki kazada hayatını kaybeden tiyatro oyuncularından Burak Topçu gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlandı. Amasya'nın Merzifon ilçesinde turne dönüşü trafik kazası geçiren Baş Belası oyunu ekibinden Tolga Güleryüz, Özgür Karataş ve Burak Topçu olay yerinde hayatını kaybetmiş. Tiyatro oyuncularından iki çocuk babası Burak Topçu bugün Beyoğlu'ndaki Emir Efendi Camii'nde ikindi vakti kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Topçu'nun tabutunun üstüne montu örtüldü. Topçu'nun cenazesine ailesi, yakınları ve mesai arkadaşları katıldı. Baba Selahattin Topçu'nun ayakta durmakta güçlük çektiği görüldü. Anne Ayşe Topçu, eşi Nihal Topçu ile kızları Aleyna ve Ebru Topçu da tabuta sarılarak gözyaşı döktü. Namazın ardından defnedilmek için taşınan tabutun arkasından Topçu'nun kızı Aleyna yavaş taşıyın diyerek ağladı. Topçu'nun cenazesi Hasköy Kalaycı Bahçe Mezarlığı'na defnedildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.